Merhaba arkadaşlar, Kanatlı Hobi Fatsa kanalına hoş geldiniz. Bugün şöyle hayvanları biraz ferahlasınlar diye dışarı çıkardım. Bu videomda Çukurova bölgesindeki horozculukla ilgili izlenimlerimi paylaşmak istiyorum sizlerle. Her zaman dediğimiz gibi bu işin ustası, uzmanı, profesörü falan değiliz. Meraklısıyız. Sadece ben gördüklerimi değerlendirmek istiyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle gerçekten çok geniş kapsamlı bir horozculuk var o bölgede. Yani babadan gelme, dededen gelme. Mesela mahalleleri geziyorsun. Ya her kapıda neredeyse 2-3 ev sonra bir horozcu çıkıyor. Adeta bir kültür haline gelmiş. Ayrıca kümesleri incelediğimizde zaten biz büyük kümeslere gittik. Ya belki hepsi öyle olamaz ama yani teşkilat olarak, kümes sayısı olarak hem nicelik hem nitelik olarak fevkalade kümesler var. Yani şimdi şurada ben mesela kendi adıma örnek vereyim. Kanalı izleyenler biliyorlar. Kümesleri, ortamı, benim bakımımı. Yani kıyaslamak bile mümkün değil. Hani benim gibi böyle bakanlar bir dere ise o bölge adeta okyanus diyebilirim. Ya burada amacım öncelikle herhangi bir bölgenin ya da kişinin reklamını yapmak değil. Sonuçta ben Çukurovalı değilim. Karadenizliyiz, Fatsalıyız. Ama gerçekten hani takdire şayan bir horozculuk var o bölgede. Ya bunda açıkçası bir gelenek, dediğim gibi atadan gelme bir horozculuk var. İkincisi iklim şartları çok uygun. Yani aynı yavruyu, iki yavruyu civcivken alsanız oralarda büyüyenle burada büyüyen bence çok fark eder. Gelişim olarak fark eder, mutlaka fark eder. Bir diğer nokta, burada imkanlar da önemli. Yani buna uygun alan, arazi, maddiyat da lazım. Burada her şeyi tabii ki paraya bağlamıyorum ama bu da bir gerçek yani. Oradaki kümesleri gördünüz, videoları izleyenler. Ya en basit bir kümesin bile, bir tane kümesin bile maliyetini düşünün. Yeri geldiğinde yerler kiralanıyor. Bunları konuşuyoruz yani kamera arkasında. Merak ediyorum, soruyorum. Diyorum abi, diyorum buraya ne kadar kira veriyorsunuz mesela. İşte bakıcılar ayarlanıyor. Yani düşündüğünüz zaman yukarıdan atmaca geçiyor herhalde. Horozların hepsi küçük bir kuş ya da hepsi dikleşti. Şimdi bunları konuşuyoruz. Yani bir bakıcı, işte yer kirası, bunun yemi vesaire. Hani şöyle söyleyeyim, tahmini konuşuyorum. Benim tahminim belki aylık 60-70 bin lirayı bulur. Aylık gider, masraf.
Şimdi ayrıca sadece bu da değil. Yani adamlar gerçekten hani tamam bizim hayvanlarımız iyi deyip bırakmıyorlar. Sürekli yine güzel damızlıkları ekliyorlar kendi kümeslerine. Bir yerde çok güzel bir horoz çıktığında gerçekten iyi maliyetleri verip onu alıyorlar. Yani bunlar kolay işler değil. Bunlara sağlam bütçe lazım. Ha tabii ki Ekrem abiye de sormuştum hani videoda hatırlarsanız, işte parası olan herkes bunu yapabilir mi bu başarı gibi? Değil. Tamamen maddiyatla da ölçülemez. Ama bu da bir gerçek yani. Bunları yapmak da her kişinin harcı değil. Orada mesela beğendiğim ne oldu? Birincisi bakım, yani teşkilat diyeyim ben buna. Kümesler hem sayı olarak salmalar ayrı, kışlık bölümler, yazlık bölümler, boş olan yerler var. Mesela Ökkeş Usta'nın kümesine bayıldım. Gece çekimi yaptık ama hakikaten muazzam bir teşkilat var. Ki kümeslerin de hepsini getirmemiş oraya. Yani bir kısmı orada. Belki 100 tanesi, 150 tanesi, 350 kümes varmış. Hepsi de çok güzel. Mesela kullandıkları yemler. Yani dikkat ederseniz videolarda yemleri falan da çektik. Erdal abinin orada da aynı şekilde çektik. Pırıl pırıl ya, bir buğday var. Buğday deyip geçme. Hani bizim keşkeklik satılan buğdaylar gibi. Ve sadece bizim gibi, benim gibi diyeyim, hani ben genelleme yapmayayım da kendi üzerimden gideyim. Yanlış anlaşılmalar olmasın. Benim gibi bir mısır, bir buğdayla hayvanı kümeste tutup geçmiyorlar. Çeşit çeşit tohumları, ay çekirdeği vesaire. Yani maçlara, yarışlara hazırlanan hayvanlara zaten bunlar bilinen şeyler de özel bakım yapılır ama genel olarak yani kümesteki yavrulara. Mesela Ekrem abinin orada arkadaşlar şeyi gördük. Yavruları gördüm. Hani maşallah sübhanallah dışarıda gezenleri, daha kapanmamışları. Yani boy boy hepsi pırıl pırıl. Tüyleri o kadar düzgün, eli yüzü köz gibi, kıpkırmızı nar gibi. Ya dolaşıyorum mesela o kümeste, ona hayran kaldım. Ya bir tane böyle zayıf düşmüş, yanık kalmış yavru fark etmedim. Hepsi güzeldi yani. Hırıltı mesela yine o kümeste hiç görmedim. Sonra bit. Bakın ben mesela bilmiyorum kan grubundan mıdır nedir. Bir ortama girdiğimde eğer bit varsa mutlaka bana gelir. Sivrisinek de öyle. O kadar kümesi gezdim, bir tane bit gelmedi. Hani adamlar gerçekten bu işi çok güzel yapıyorlar.
Her şey bir yana, bunların dışında arkadaşlar yine değerlendirirsem festival ortamları da çok iyi. Ha ben orada festivale gitmedim ama izlediğim festivaller kadarıyla söyleyeyim. Hakikaten çok geniş katılımlı. Adeta bir şenlik havasında geçen festivalleri var. Ya bütün bunları bir araya getirdiğinizde tecrübe bir. Birinci tecrübe. İkincisi imkan. Üçüncüsü geniş bir çevre, iklim. Yani bunların hepsi bir araya geldiğinde hakikaten böyle güzel sonuçlar çıkıyor. Hatta öyle bir şey oldu ki şimdi o kümesleri gezdik. Hakikaten güzel oldu. Ondan sonra var ya ben <laughs> şu kendi kümeslerimi dedim artık çekmesem mi dedim ya. Yani bir yerde gökdelenlerle dolu bir yer gibi düşünün, bir şehir gibi. Benimki de artık gecekondu <laughs> mahallesi gibi bir şey oluyor. Ama olsun. Bizim de yine kendimize göre böyle şeyimiz devam edecek tabii ki, serüvenimiz. Maşallah, sübhanallah. Hakikaten ben tebrik ediyorum. Etkilendim. Yani Çukurova bölgesindeki horozculuktan hakikaten üst düzeyler. Ha şunu da demiyorum yani hiçbir kapıda, şahsi fikrim. Tüm hayvanlar tabii ki star olmaz. Ama iyi yatırım yapıp güzel eşlemeler yaptığınız zaman, sayı olarak da çok olduğu zaman zaten mutlaka içinden çok güzel hayvanlar, star hayvanlar çıkacaktır. Ki görünen de o. Tebrik ediyorum. Hani hakikaten çok güzel. Son olarak arkadaşlar şeyden de çok etkilendim. Onu da belirteyim. Sağ olsunlar hani bizi misafir etti arkadaşlar, abiler, abilerimiz, kardeşlerimiz. Hepsi de hakikaten çok sıcak davrandılar. Yani bizimle beraber mesela başta İsmail abi, buradan kendilerine de yine teşekkürlerimi, saygılarımı sunarım. 3 gün boyunca o sıcakta benimle beraber gezdi. Sonuçta ben araçla da gitmedim. Kolay değil yani bu işler. Yine Erdal abi, İbrahim abi. Yani Şükrü'nün orada. Onlar da sağ olsunlar. Son derece güzel, sıcak ilgilendiler bizimle. Ekrem abi aynı şekilde. Ramazan abi. Yani ben çok memnun kaldım. Ve hatta şöyle bir durum da oldu. Birçok kişi de ya buraya da gel, gel burada misafir edelim dedi. Sığdıramadık arkadaşlar. Hava sıcak olduğu için. Yani zaten 4'ten 5'ten sonra çekim için uygun hava oldu. Yetiştiremedik. 6-7 kümes gezdik herhalde. Hepsine teşekkür ediyorum. Gerçekten dost canlısı, güzel insanlar.
Kümesleri güzel, horozları güzel, kendileri güzel. Ben gayet memnun kaldım. Bundan sonraki süreçte inşallah ilerleyen zamanlarda, hemen bugün yarın değil tabii ki de, yine böyle Türkiye çapında bilinen horozculara, ustalara gitmeyi planlıyorum. İsim vermiyorum çünkü isim veriyorum olmuyor, aksilik oluyor. Bakalım inşallah nasip olursa serüvenimiz devam edecek. Son olarak şunu da ekleyeyim. Yani bu güzel horoz sadece orada mı var? Çukurova'da mı var? Tabii ki hayır. Her yerde güzel horoz çıkıyor. Her yerde güzel horozlar, hakikaten üst düzey horozlar yetişiyor. Ama orada Çukurova bölgesinde dediğim gibi bir kültür. Yani şöyle düşünün, bir bakkalla, kapasite olarak söylüyorum, bir bakkalla bir süpermarketi kıyaslamak gibi bir şey. Yani 8-10 hayvan yetiştiren biriyle belki 1000 tane hayvan yetiştiren birinin tabii ki aynı sonucu alması şey. Yani ciddi anlamda güzel yatırım yapan, güzel eşlemeler yapan, tecrübeli insanların yetiştirdiği işte 1000 yavrunun içinden ya da 500 yavrunun içinden star çıkma ihtimaliyle işte senede 10 yavru alan birinin içinden çıkma ihtimali tabii ki aynı değildir sayısal olarak. Bu da bir gerçek. Evet. İnşallah yani kendimce yorumladım. Kimseyi kırmak da istemem herhangi bir şekilde. İnşallah farklı anlaşılacak bir yorum yapmamışımdır. Ben gayet memnun kaldım arkadaşlar. Hepsine maşallah diyorum. Emeklerine sağlık. Hepsine teşekkür ediyorum. Ya bu hobiyi daha geniş çevrelere güzel bir şekilde tanıtabilirsek ne mutlu bize. Son olarak geçen kısa bir video paylaştım arkadaşlar. Adana Otogarı'nda. Yani güzel izleniyor videolarımız. Tabii ki abone sayımız daha fazla olursa daha güzel olacak. Daha geniş kitlelere ulaşacağız. Bu konuda da izleyicilerden gerekli duyarlılığı bekliyorum. Akşam oluyor. Gel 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 gel. Böyle bir kısa video olsun arkadaşlar. Paylaşmadığım videolar var. Yani daha henüz paylaşmadığım 3 bölüm daha var. Sohbet bölümü. Onları da birkaç güne paylaşırım. Onlar da çok güzel. Güzel videolarla devam ediyoruz. Sözü daha fazla uzatmayayım. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek dileğiyle. Her şey gönlünüzce olsun.